Porsche Cayenne iki bin on iki kulbumuzu buraya yerleştirdik. Orijinal şekilde artık buradan çalışacak. Yeni tip anahtara sahip olacak ve anahtarsız giriş çıkışımız olacak. Yine buradan stop ettik. Açtık aracımızı. Uzaklaşalım. Uzaklaştığı zaman aracımız kilitlenecek. Aynamız katlanacak. Aracımız kilitlendi. Camlarımız kalktı. Aynalarımız katlandı. Yeni tip anahtar, anahtarsız giriş çıkış, uzaktan çalıştırma, keyless, komple, full set müşterimize hayırlı olsun. Videoyu duraklatmadım. Şurada da aracımız açılacak. Burada da aracımız açıldı. Kulptan da çevirdik. Tüm Porsche kullanıcılarına özellikle tavsiyemdir. Aracı muhteşem dolduruyor. Yeni tip anahtar, anahtarsız giriş çıkış, kulpumuz ve uzaktan çalıştırmamız müşterimize hayırlı olsun.